Tonya'ya gidiyoruz. Tonya Motosiklet Festivali'ne kimle gidiyoruz? Akın'la gidiyoruz. Hava çok bozuk. Yukarıdan aldığımız haberlere göre çise, yağmur, duman, e, çimenler falan orada hep ıslak. Rezillik çekmeyelim diye arabayla gideceğiz. Ama haftaya Artvin var. Oraya tabii ki de motorlarla gideceğiz.
Oraya tabii ki motorla gideceğiz.
Çıktık yine yollara, yaşıyor bu sözler. Anlat hadi onlara, ne diyor bu gözler. Çıktık yine yollara.
Sazalanı Yaylası'ndayız. Kamp alanında. Burada motordan çok arabacı var. Şimdi çadır yeri olarak şurayı seçtik. Ee, Akın oradan geliyor. Şuraya bir yere kuracağız. Gel gel. Şurası güzel. Harikadır. <laughs>
Çadır, motor, hamak. Yükleyip gidiyor.
Fazla motor.
Çekilişimizi bekliyoruz. Plaket veriyorlar. Dikkat et.
Ver bana yağları getir.
Tereyağı mı veriyorlar?
iki yüz seksen dokuz.
Tüh.
Tamam okuduysak oradadır.
Az kaldı.
iki yüz seksen dokuz açıl gelsin.
Açıl.
Özgür çikolataları hep verdik mi biz?
Altın mı? Çikolata.
yüz on dokuz.
Saatler ilerledikçe herkes sahnenin yanına gelmeye başladı ve burası oldukça kalabalıklaştı.
Günaydın.
Günaydın canım. Nasıl uyuyabildin mi?
Çok iyiydim.
Aynen. Sabah çok sıcak oldu, ben biraz uyuyamadım.
Ben deliksiz uyudum.
Sabah motorcular erkenden gittiler gibi. Sabah altıda sürmeye başladılar. Kimisi toplandı. Evlerine dönmeye çalıştılar. O sesle ben biraz uyuyamadım.
Sabah adam altıda kalktı. Motoru iyi bir ısıttı herhalde. Buradan sanki Antalya'ya gidecek gibiydi ama gidecek oldu en uzak yer şurada, ne bileyim Amasya.
Aynen.
Ordu mordu. Hadi Diyarbakır olsun yani.
Diyarbakır vardı en uzaktan gelen. O da sekiz on saatte gider zaten.
Diyarbakır'da sekiz on saat.
Sabah beşte altıda. Bir de bir şey vardı şurada, bir Afrika mıydı bilmiyorum da. Bayağı bir yedi sekiz dakika motoru ısıttı, rölantide çalıştırdı. O benim sinirimi bozdu biraz. Çalıştırdım, tamam bir dakika git işte.
Yani yaktın elli liralık benzin ya. Ayıptır ya.
Sazalan'da durumlar böyle.
Kesmek için.
Burada bir aile vardı, oradan al alayım mı?
Dereyağı, bol minzi, var dereyağı, var dereyağı.
Altını kısıyoruz.
Yanmasın diye. Kavuracağız şimdi bunu. Yeterli.
Terli yeterli.
Ballı ballı. Yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı?
Var mı?
Küstüm yalnız içen varsa büyüdüm.
Küstüm.
Eskiden ağlardım, güldüm, şimdi sakallandım, büyüdüm.
Güldüm. Büyüdüm. Ya.
Vicdan yaparım hoca.
Ben vicdan yaparım hoca. Çalışıyorum gördüğünüz üzere. Az önce
Ya ver şunu dilimlenme şeyler dilimleyin ya.
az önce helva kestim. Kaşar keserken elimden aldı gördüğünüz üzere.
Taktik, şeyi, taktiği çözmüşsün. Tekniğini. Evet, az da şey yapalım, dedikodu.
He. Semih akşam dedikodu var dedi, anlatmadan gitti ya lan.
Şerefsiz Semih.
Dedikodu var dedin, anlatmadan gittin. Senin senin üyeliğini askıya alıyorum.
Bunları sana soracağız.
Şu hava akşam olaydı var ya. Of. Akşam gene çisi olur muhtemelen. Burada boğucu ha, öyle serin değil şu an.
Hmm, şu an yaktı. Aşağısı kim bilir nasıldır?
Kimse
Evet, şu an toplandık, geri dönüyoruz. Ee, sardı mı?
Sardı mı?
Bence gayet güzel sardı.
Sardı var, hakikaten güzeldi.
Gel.
Biraz çise duman falan vardı videolardan gördüğünüz gibi.
O da buranın tadı tuzu olsun diyelim. Genel görüşlerin nedir mesela? Festivalle ilgili gelip kurulma, dönme, sanatçılar, yemek, yemek.
Abi Selçuk Selçuk Balcı geldi ya. Ya ben bir festivalde, tabii Karadeniz bölgesi için konuşuyorum. Böyle marka bir ismin marka ismin geldiğini ilk defa görüyorum bir festivale Karadeniz bölgesinde. Ege'de falan geliyor tabii de. Ben eğlendim valla, horondu, halaydı.
Diyarbakır'dan kulüp geldi. Başka Elazığ gördüm, Er- Erzincan, Giresun, Amasya plakaları gördüm, Ordu, Artvin zaten.
İnşallah uzun yıllar bunları saklayacağız.
Tişörtün en beğendiğim yanlarından biri şurada Türk bayrağı var.
Evet.
Şurada da Trabzonspor'un logosunu koymuşlar ya, harika olmuş.
Kesinlikle Trabzon
Tam bir Trabzon'u temsil eden tişört bence.
bence de kesinlikle katılıyorum ben buna.
Yani adamlar e, Tonya'ya özgü değil de Trabzon'u ağırlıklı yapmak istedikleri bence çok belli.
Trabzon. Kesinlikle katılıyorum ben buna.
Bu konuda Tonya'yı tebrik ediyorum. Şey, e, yemek verdiler. E, kavurma, e, pilav, tatlı.
Ya yemek verdiler.
Yanında ne vardı biliyor musun? Kara lahana sarması. Bu tamamen kültürel, bizim buraların zaten yemeği biliyorsunuz. Ona da güzel bir gönderme olmuş Trabzon yemeği. Hani Karadeniz yemeği.
Yani
Kara lahana sarması. Misafirlere, dışarıdan gelen misafirlere güzel bir ikram.
katılım sağlayanlardan bile sarmayı kim yaptı diye sordular.
Evet.
Murat Özgür.
Sarmayı da hazır almamışlar. Başkanın eşi sarmış.
Başkanın eşi sarmayı sardı.
Ailecek sarmışlar.
Yani abi bu tamamen bu, vallahi helal olsun.
Helal olsun.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani güzel bir düşünce. Kar- Karadeniz'e gelenlere, dışarıdan gelenlere Karadeniz yemeği ikram etmek bence harika davranış.
Güzel. Burada el, eme el emeğinin ne kadar fazla olduğunu görmüş olduk.
Evet.
Bence gayet güzeldi. En ince düşünce bence e, motorla gelenler için tabii motorun yan ayağına koyulan küçük tahta parçası.
Aa, evet. Şöyle küçük tahta parçaları ayarlamışlar.
Yani çok çok ince bir düşünce.
Küçük tahta parçaları ayarlamışlar şöyle kare şeklinde. Ee, tabii zemin çimenlik, yayla olduğu için toprak. Çise de olduğu için biraz yumuşak oluyor. Ayak yan ayağa batıp motorlar devrilmesin diye görevliler yeni gelen motorların peşinden o küçük tahta parçalarını götürüp yan ayaklarının altına koyuyordu. Bence kral hareket.
Motorlar devrilmesin diye şu an dönüş yolundayız, gidiyoruz.
Aynen gidiyoruz.
Bir sonraki festivalde görüşmek üzere.
Haftaya Artvin'deyiz.
Haftaya evet. Hep beraber bu sefer bizim Camp Riders ekibi olarak inşallah hep beraber katılacağız oraya.
Bu arada bizim Camp Riders'la alakalı bilgi verelim. Ee, videolardan, YouTube'daki videolardan görüyorsunuz. Çoğunlukla e, Yol Avcısı benim kişisel e, YouTube hesabım ama beş altı kişilik arkadaş grubumuzla sürekli kamplara gidiyoruz, yolculuklara gidiyoruz. İşte Akın, Serkan, Ömer, Selim, Anıl, bu arkadaşlarla beraber geçtiğimiz için e, kendi aramızda böyle resmiyeti olmayan böyle bir isim bulalım dedik.
Ben.
Güzel bir ismimiz olsun. O ismi de Camp Riders koyduk. Bununla alakalı da bir Instagram hesabı açtık. Camp Riders hesabına hepinizi bekliyoruz. Ee, Camp Riders çadır, motor, hamak sloganımız. Her fırsatta kampa giden motorcular olarak tanımlıyoruz kendimizi.
Evet.
Şimdilik altı arkadaşız. Bir de şeyimiz var.
Kampa kampa gidemezsek bile hamamımızı alıp bir deniz kenarına, bir sahile veya güzel bir orman araziye, boş, sessiz, sakin ve doğanın içerisine
Heh. Evet.
Gitmeye çalışıyoruz.
Çadır, motor ve hamak bizim için önemli bir üçlü.
Motorla ama.
Yanımızdan ayırmamaya çalışıyoruz. Ee, bir de kendi çapımızda bir kuralımız var. Bizimle bir kere, bizim kendi organize ettiğimiz kampa bir kere gelen arkadaş Camp Riders'a üye olabilir. <laughs> Böyle de bir şeyimiz var. Siz de bizim organize ettiğimiz, önceden duyurusunu yapacağımız kamplara katılırsanız, gelirseniz siz de bir Camp Riders neden olmayasınız?
Olabilirsiniz.
<laughs> Hepinizi Camp Riders'a bekliyoruz.
Hoşça kalın.